Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric yeğeniyle gördüğünüz gibi böyle görüntülendi. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in yeğeniyle görüntüleri çok sevildi. Erkan Meriç yeğenini çok seviyor ve ona gördüğünüz gibi nasıl da iyi bir şekilde bakıyor. Bu sahne herkes tarafından çok sevildi. İnşallah Erkan Meriç'in de öz oğlu da yepyeni görüntülerini bir gün sizlerle ben de paylaşırım. Bu mutlu haberi sizlere vermek bana da nasip olur. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in hakkında yeni videolar çıkmış, yeni haberler çıkmış magazinde ve ben size sonraki videolarımda bunları size sunacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar.